Kardeşler. Lan kardeşler, çocuk doğurduğumdan beri o kadar değiştim ki. Kilo aldım, bakım yapmıyorum. Baksanıza halime ya. Emzirdiğimde şuram çıktı. Böyle oldum. Böyle geziyorum. Eskiden nasıl güzeldim ya. Yani şimdi de güzelim ama eskiden... <laughs> O yüzden bugün bir şeyler yapmalıyız. Eski Albina'yı geri getirmeliyiz. İlk yapmam gereken şey kıllarımı almak. Aslında ben genetikmen kıllarım çok az, tamam mı? Ama küçükken bana hep böyle inanç oluyor ya. Diyorlardı ki eğer insanın kılları çok olursa
O zengin olur, o kadar çok parası olur
diyorlardı. Ve ben ona inandım. Var ya, ben bütün kıllarıma jilet vurdum. Ve inanır mısınız kardeşler, ben şimdi çok zenginim.
Kıllara zenginim.
Ulan o kadar uzadılar ki dışarıya çıktığımda böyle saçlarım uçuyor ya böyle rüzgardan. Şöyle romantik romantik. Bacağımdaki ve kollarımdaki kıllar da böyle yapıyor.
Aa, biz de varız burada, biz de varız diyorlar.
Oh bitti ya, çok şükür. Var ya nasıl böyle yumuşacık yumuşacık oldu. Ama biraz üşüyorum gibi. Çünkü artık beni ısıtacak yumuşacık yumuşacık kıllarım yok. Artık çok kelim ya. <laughs> Son iki sene aşırı zor geçti. Hiç kendime vaktim yoktu. Tüm yüzde yüzümü kızıma armağan ettim. O yüzden şu an bende yeni era başlıyor. Çünkü kızım artık kreşe gidiyor. Oh. Niye bu kadar acıttı ya? Hiçbir şey almamış. Ay bakın hemen kızardı. Yanlış yapmışım ya. Var ya arkadaşlar, o yüzden bıyıklarımı bununla almayı sevmiyorum. Şuramda hiçbir şey almadı. Acıttı ve kızarttı. Bir daha alırsam yanar, sonra yara yapar. Sonra da uçuk çıkar, sonra da ben glow up, glow up mükemmel olmak değil de yine yerin dibine girerim. Ama biz şimdi bunu düzeltiriz. Böyle kapkara, saçlarım da kara ama bunların hepsini az daha aydınlatacağız. Çünkü ben öyle seviyorum yani. Ve öyle yakıştığını düşünüyorum. Tabii ki siz dersiniz her şey yakışıyor diye ama yok, bana her şey yakışmıyor. Öyle olunca hmm.
Sinirli oluyorum.
Ve hayatımın bu partında biraz daha aydın renk seviyorum. Bakın böyle karıştırıyorum.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Kaşlarıma koymam lazım. Şimdi çok güzel olacağım. Ulan yanıyor ya. Bıyıklarımızı biraz beyazlatıp gözükmez hale getirmeliyiz.
Lan sanki hiçbir şey olmamış. Arkadaşlar niye bu biraz daha koyu duruyor hala? Biraz böyle iki dakika bekleyelim de görelim. Lan ne oluyor ya? Hiçbir şey değişmedi. Durun ben aydınlıkta bakacağım. Lan aynı renk mi? Bence çok güzel oldu. Bakın iyi. Kardeşler bikini ağda yapmaya geldim. Çok korkuyorum, buraya geldim. İnşallah çok acımaz ya.
Hey. How y'all doing?
I look back on it. If I had to do it again, I It didn't hurt that much ya. Kardeşler bitti. Çok güzel. O kadar da acımadı. Kadın böyle acıtmadan yapıyor.
Aşırı iyi yapıyor.
Ben çok seviyorum burayı. Şimdi de kardeşler kaşlarımı böyle bık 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 yapıştıracağım. Kirpiklerimi yukarı kaldıracağım. Baksanıza ya, hiç gözükmüyor kirpiklerim. Kaşlarımı boyamaya karar verdim bakın. Çünkü dedim ya sonu yok diye, sonunu şimdi çizeriz. Это что?
Это вот э, гель.
Before, after. Lan kardeşler baksanıza ya. Kirpiklerime bakın. Türklerin kirpikleri gibi oldu. Uzun uzun gür gür kıvranmış. <laughs> Çünkü normalde benimki hiç gözükmüyordu. Çok beğendim kardeşler. Kaşlarımı da birazcık boyadı. Kendimkinden birazcık daha siyah oldu. Bence şu anki saçımla iyi duruyor. Kendimi çok tatlı, çok güzel hissediyorum. Lan kardeşler ya. Makyaj yapmaya geldiği zaman çok stres yapıyorum. Sadece üç saatim var. üç saatte nasıl yetişeceğim diyorum. Çünkü ben makyajı hep üç buçuk saatte yapıyorum.
Yani çok zor.
Bir de kaşlarımın rengini hiç sevmedim. Ben niye rengini açmıştım ve niye dün boyattım? Ben gerçekten gerizekalıyım ya. Ben sadece düşünmüştüm. Aynı renk kalır dedi. Birazcık karanlık olabilir dedi ama bu kadar olduğunu bilmiyordum. Sadece şurasını uzatmak istemiştim ama ne bileyim ya, benim kısa olan ama daha açık renkteki kaşlarım güzeldi bence. Öyle seviyorum. Mesela bu değişik geliyor bana. Kardeşler her şeyimi açık yapmaya karar verdim. Çok acıyor. İnşallah hepsi düşmez ya. Kardeşler yüz maskem yok. O yüzden böyle toner pad oluyor. Wow, tırnaklarıma baksanıza. Wow, çok güzel. Toner padlarla maske yaptım. Ay çok güzel ya. Şuralarım renk açıcıyla yaptıktan sonra kızardı. Şu an onu birazcık sakinleştiriyorum. <laughs> Tamam, şimdi kaşlarım tam böyle kendim gibi oldu. Kendim gibi hissediyorum. Daha güzel oldu. Şimdi de saçlarımı aynı kaşlarım gibi yapalım. Böyle bununla rengimi açacağım. Sadece sprey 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 yapacağım. Sonra tarayacağım. Sonra saçlarımı kurutacağım.
Ya.
Olacak.
Çok güzel oldum ya. Saçlarıma baksanıza ya. Dişlerimizi beyazlatalım mı? Wow. Gerçekten iki saatimi harcadım ve hiç takamadım lensi. Ben önceleri nasıl takıyordum ya? O kadar uğraştım ki YouTube videoları izledim. Gerçekten hiç takamadım ya. Ama takmak istemiştim. Üzüldüm ya. Of ya, nemlendirici sürmeyi unutmuşum kardeşler. Hemen de fondöten sürmüşüm ya. Lan kardeşler, bilmiyorum nasıl böyle yaptım. Eyeliner çizdim bu sol gözüme ama buraya nasıl çizeceğim şimdi? Lan bu tarafı çok değişik oldu, baksanıza. Uzaktan görünüyor mu? Yok. Tamam o zaman. Kardeşler ya, kirpiklerim çok güzel oldu ya. yedi yirmi dört kalkık duruyor yani. Çok uzun zamandır kirpiklerim görünmüyordu. Ben gerçekten çok güzel makyaj yapmayı öğrenmem lazım. Ciddi öğrenmem lazım. Ve bütün makyaj malzemelerimi değiştirmem lazım. Çünkü çoğu üç seneyi geçiyor. Mesela buna beş sene oluyor. Çünkü iki bin on sekiz yok, iki bin on sekizden önce almıştım. iki bin on yedi miydi ne? İşte marketten aldım yani.
Çok önce.
Makyaj malzemelerinin de şey olduğunu öğrendim. Expiration date, kullanma dönemi miydi? Ben onun öyle olduğunu bilmiyordum ya. Ben alıyorum makyaj malzemeyi, bitene kadar kullanabiliyorum diye düşünmüştüm ama yok. Ben niye ağzımı böyle yapıyorum? Böyle deneyeyim. Oluyormuş ya. Bunlarla çok güzel kombin yapalım mı? Ama sanki bu pantolonla olmaz gibi. Bu pantolonla oluyor mu? Üzerime ne giyeceğim ya? Ve altın sarı sarı çok da yakışmıyor. Bunları çıkaracağım.
Kocacım çıkartmaya yardım ediyor.
Ya bu свободный эле. Но мындай карасаң, билинбейт экен, а?
Ооба, айтып атпаймынбы, нормально.
Анда ичинде жанагы кара менен
Боло берет жана. Болбойчу.
Of ya, iki saat harcadım, sonunda bunu buldum böyle. Ama çok moralim bozuk çünkü istediğim gibi olmadı.
Glow up'ın amına koyayım.
Kocam çok tatlı ya, çok yardım ediyor bana. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Burada bütün kıyafetleri koyduk. Bilmiyorum nasıl olacak. Çünkü dört on altı oldu. beşte kızımı almam gerekiyor. Ama ondan önce foto çekinmek istemiştim ama vaktim çok az ya.
Arabaya çok yakın dururken kocam horna çaldı garaj işçisini çağırmak için, benim de götüm düştü, bir anda yüksek ses gelince şok oldum, ağladım.
Ay az önce nasıl ağlıyordum ya. Neredeyse panik atak yaşıyordum. Oy nasıl kötüydüm. Ama şimdi çok iyiyim ya. Şu an burada biraz fotoğraf çekindik. Ben dedim ki bitti her şey, artık çekmeyeceğim hiçbir şey dedim. Kocam çekeceksin, çok güzel olacak, çok güzel dedi ve çektik.